Kız ne pişiriyorsun?
Ama salata yapıyorum. Çoban salatası.
Yanına ne var?
Mangal var.
Neredeyiz biz?
Biz neredeyiz?
Taşucu tarafındayız şu an.
Erdemli. Taşucu tarafında, deniz kenarında. Denize girdik. Şimdi de karnımızı doyuracağız.
Oh mis mis mis.
Ha, kızları getirdim. Koca bulurlar belki burada diye. Birisi okuyor öyle durmadan.
Ha, o zaten okeyden kafasını kaldırmasın.
O interneti bol olan bir herif gelsin. Şu da yüzmeyi bilmiyor benim gibi gider deniz kenarında oturur oturur gelir. Aynı.
Tamam gideyim o tarafa ben. Kız. Kız dikkat et boğulmayasın. Küçük kız. Helen. Küçücük efendim, küçücük bir kız. Küçük kız Helen. Küçük kız Helen. Kız minik kız. Sana göre ne var kız? Minik ser. <laughs> Ay. Ah, dikkat et boğulmayasın. Abla kaç koli yaptın?
İki.
İki koliyle olmaz abla, daha çok koli yapmalısın.
Bekliyorum sıranı.
Koli yoksa balık tut abla. Hmm. Ha, iyi yaptın. Çok güzel efendim buralar. Ay Türkiye'yi çok seviyorum. Her yeri çok güzel. Müthiş bir yer. Bak neler düşünmüşler. Duşakabin. Ondan sonra WC'ler neler düşünmüşler. Neler güzel, nasıl güzel. Biz de öyle bugün mangal bir şeyler yapmaya geldik. Piknik tarzı. Arkadaşımız gideceği için öyle gezdirmeye geldik onu. Kız tulumbacılar ne yapıyorsun?
Bunlar nasıl olacak?
Salatacı bacım.
Efendim. Çay da demleyeceğiz.
Hmm. Oh mis gibi diyorsun.
Çaydanlığı da getirdim. Tabii.
Bu ağaç neyse ne ağacı bilen varsa yazsın bize. Altındayız, çok güzel gölgesi var. Oh. Bu ne rahatlık kız. Koli yok, hiçbir şey yok. Şükürler olsun. Allah'ım nasıl rahatlık bu yaşam tarzımız. Çok beğeniyorum bu tarzı ben.
Alamazlar da benim bak bak.
Palamuzlar da zaten Allah etmeyi gözlerimizin içine baka baka gidiyorlar.
Bahçemizin domatesi, bahçemizin biberi, bahçemizin biberi.
Çok hamarat. Bahçesinin domatesi, bahçesinin biberi.
Bak, ay.
Yani hamarat bir kadın.
Ne yapalım?
Kadın hamarat, biz ne yapak efendim? Aslında onların kabuğunu soysak daha güzel olmaz mıydı?
Hayır canım, kabuğu soyulur ama şimdi soyamam. Onlarla uğraşamam ben.
<laughs> Normalde soyulur ama salatada.
Çok çok iş çıkartma bana. Soyamam şimdi onları. Aman.
Çadır kurduk buraya.
Kızlar duruyor, ana çalışıyor.
Çadır kurduk buraya biz.
He, çingene ya. <laughs>
Yo, onunla alakası yok ama çadır kurduk. Kampımız burası bizim.
Tamam.
Ama deniz kenarında da en güzel yiyeceğin şey salata. Ötesi yok.
Mangalımız da var kız. Mangalda yapacağız. Biraz sonra mangalda göstereceğim.
Mangal çok da önemli değil ama salata önemli bir şey.
Olsun. Mangal da önemli.
Biberler de zehir diyorsun yani.
Evet, evet.
Bir de hiç acısı çıkmazmış.
Evet, şansa. Ne yapalım?
Oh, mis gibi.
Acıya benziyor.
O en diptekinden topladım onları. En bu taraftaki salondan tarafında olan şey acıydı. O gün Ömer yedi, bir saat ağlamış.
<laughs> Ömer de diyor ne görse istiyor.
Dün gördü zaten, akşam bunları gördü.
Ha.
Biberleri o benimle birlikte yukarı çıktı ya.
Ha.
Bunları gördü. Ay yine mi biber diye.
Ha. Gel gel yiyeceksen ye deseydin.
Ye bir tane dedim, yemedi. Ye dedim zaten, yemedi.
Ha.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Güzel. Ablacığım ben Mersin'den geliyorum. Halk eğitim öğretmeni. İsmim Halim Hoca. Şöyle kendi yaptığım tüm bir takım yine size getirmiştim, salon takımı. Rica etsem bakmak ister miydin?
Yok, teşekkür ederiz öğretmenim.
Biz kızlar
Sağ olun.
Canı sağ olsun, en azından fikir sahibi olmak.
Ha, yok, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Öğretmenmiş, aman diyeyim. Madelik yok şimdi, gittikten sonra videoyu kapatınca madelik başlayacak, <laughs> onun dedikodusu.
Evet.
Gıybeti gittikten sonra başlayacak.
Evet.
Gıybetini yapacağız.
Evet.
Küründen işte öğretmen kür. Ne tutturursam olur.
Halime.
İnsanlar ne tutturursam olur.
Halime.
Soğan kalmadı soymadım. Ay, soğan komple bitirdim.
Soğanı bol olacak salatanın.
Her şeyi bol olsun. Her şeyi. Ha. Normal yağ mı getirdin?
Evet.
Geçen günden getirmedin ha?
Bozulmuş artık yani.
Ya atıver o zaman.
Yo, yenileri yapılır artık. Yenisini yaparız. Bir ay sonra başlar.
Zeytinlerimizden alır yaparız aşkım.
Evet. Dallarımız var. Her şey organik yavrum. Kızlar da